Türkiye'deki tablo buydu. Orta Asya'da durum nasıl onu alacağız. Şimdi Kazakistan'a gidelim. Nursultan muhabirimiz Güzel Zaytova karşımızda. Salgınla ilgili gelişmelerin ayrıntılarını senden alalım.
Evet, Coşkun Özen, öncelikle Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklarla başlamak istiyorum bugünkü bağlantımızı. Kazakistan Lübnan'a barış gücü gönderdi Coşkun Özen. Açıklama Kazakistan Savunma Bakanlığı tarafından yapıldı. Birleşmiş Milletler'in Barış ve Güvenliği Koruma Misyonu'na katılmak üzere Kazakistan'ın Almatı eyaletinden 60 askerden oluşan askeri birlik Lübnan'a gönderildi. 1 Ağustos'ta da askeri birlik gönderilmişti ve böylece Ağustos ayında Kazakistan'dan Lübnan'a 120 askerden oluşan askeri birlik gönderildi. Birleşmiş Milletler'in bu misyonuna katılmak üzere diyelim. Genel olarak Kazakistan Birleşmiş Milletler'in Barış ve Güvenliği Koruma Misyonlarına 2018 yılından itibaren katılmakta ve bu yeni gönderilen askeri birlikle birlikte Kazakistan Lübnan'a dördüncü kez barış gücü göndermiş oldu. Bu Lübnan'da Kazakistan'la Hindistan askerleri ortaklaşa katılmakta olduğunu söyleyelim. Peki askeri birlik hangi görevleri üstlenecek? Buna da kısaca değinmek istiyorum. Bölgeyi izlemek, sivil halka yardım vermek, gözlem noktalarının oluşturulmasına katılım sağlamak, katkıda bulunmak ve destek vermek görevleri yere getirecekler. Ve Kazakistan Barış Gücü'nün Birleşmiş Milletler misyonuna katılımı uluslararası güvenliğin pekiştirmesine katkı sağlayacağı düşünülüyor diyelim. Ve bir başka gündem başlığımıza geçelim. Coşkun Özen, biliyorsunuz Büyük Türk filozofu Farabi'nin 1150. Doğumunun 1150. Yıl dönümü bu yıl ve bu vesileyle, bu nedenle Kazakistan'da çeşitli etkinlikler düzenlenmekte. Başkent Nur Sultan'da Farabi Eğitim Merkezi açıldı. Büyük Türk filozofu Farabi hakkında gelecek neslin, gelecek kuşağın Farabi hakkında daha fazla bilgi edinebilmeleri için ve Farabi'yi daha yakından tanıyabilmeleri için bu eğitim merkezi başkent Nur Sultan'da bulunan Öğrenciler Sarayı çatısı altında açıldı diyelim. Koronavirüsle ilgili gelişmelere geçecek olursak Kazakistan'da bugüne kadar 1471 vaka tespit edildi. Son 24 saatte 1470 hastanın iyileşmesiyle birlikte toplam iyileşen hasta sayısı 87.920'ye yükseldi. 1415 kişi vefat etti. Özbekistan'da son 24 saatte 459 kişide virüs tespit edildi. 498 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Böylece Özbekistan'da bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı 37.825'e yükselirken 33.442 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. 256 kişi koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybetti. Kırgızistan'da ise 196 yeni vakanın eklenmesiyle birlikte toplam görülen vaka sayısı 42.703'e yükseldi. 1499 hayatını kaybederken 35.831 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Tacikistan'da vaka sayısı 8.203'e yükseldi. 7.006 hasta iyileşti. 66 kişi hayatını kaybetti. Ve son olarak Moğolistan'dan da aktaralım rakamları. Moğolistan'da bugüne kadar görülen vaka sayısı 298. Son 3 gündür görülen yeni vaka bulunmuyor. İyileşenlerin sayısı da bu arada yükseliyor. 283 hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Hayatını kaybeden kimse bulunmuyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Orta Asya'daki tabloyu Güzel Zaytova aktardı. Nursultan'dan sevgili seyirciler çok teşekkürler.